Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün size arkadaşlar e, Mad City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Prisoners'te hemen girelim be. Evet arkadaşlar, en son biz burada e, beş tane soygun yapmıştık ve rütbemizde yedi yapmıştık seviyemiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, bu arada biz artık kaçamayacağız. Çünkü artık e, o tuvaleti artık yapmışlar.
Ya siktir git.
Artık kaçamayacağız. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, buradan hapishaneden kaçmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet.
Şimdi seks.
Aha, ip buldum. Gel ip. Evet arkadaşlar, ip bulduk, şu an kaçacağız. Evet. Şunlar nerede? Evet. Gel kanka, ben kaçıyorum. Gel gel ya. Neyse, ipi alalım elimize. He arkadaşlar, burası da bu arada futbol sahası.
Vay can.
Top da şurada zaten görünüyor. Neyse, biz ipi koyalım buraya. Ve kaçalım. Evet. Mükemmel bir şekilde buradan kaçıyoruz. Evet. Telefona çıkaralım ve ne? Heh. Daha hapishanenin çıkış tarafında yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü şu dip taraflarda yaptığı zaman araba çıkmıyor. Evet. Kamerayı aldık. Ve artık buradan yavaşça tüyelim. Evet arkadaşlar, e, banka bulduk. Açık halen daha. Hemen bir soyalım. Şöyle bir zıplayalım. Ya oğlum, dokuzluk Roblox prosuyum ya. Buraya da geçemedim, ne bileyim.
Oh my god, bro.
Pro mudur, noob mudur ne bileyim ya. Hop. Evet, banka burası işte. Bakayım o altınlar.
Tezgah lan bu.
Lan oğlum, daha soymamıştım buraya ya. Ne ara bitti ya. Neyse arkadaşlar, hemen bir kaçalım. Bir kaçalım hemen. Evet, bin oraya. Başka bir araba mı alsak ya? Az önce şurada sanki şey vardı ya.
Ananı avradım. O ne oğlum? Adam ne sürüyor oğlum ya? Adam tekerlek sürüyor. Yürüyen tekerlek sürüyor. beş level mi?
Vay anam babam be.
Anam <clears throat> Ben de Enes Patos Doritos'un arabası var. Aktif açalım. Ah. Aha. Evet arkadaşlar, ücretsiz, ücretsiz araba buldum.
Alıyorum bunu.
Alıyorum.
Ya siktir.
Bu arkadaşlar bu araba e, önceki sezonlarda oldu ama o önceki sezonlarda geldi ve hiç kimse alamamıştı ve bunu artık alıyoruz ve artık e, nereye geldi? Telefonumuza geldi. Dul yapımız. Oğlum, Türkçe nasıl çeviriyor lan bunlar? Arkadaşlar chat'te yazıyor zaten bu çocuk. Evet. yedi yüz elli T L aldık. Şuradan şunları alalım. Evet. Soygun yok la. He. Şeye gideceğim ya. Telefon nerede? Dul yapım. Neyse bunu alalım. Ha bekle, biz buna bir modifiye yapalım ya. Kostümlerimizden ne var? Açık. Oo. Oo. Alıyorum bunu. Evet. Arkadaşlar adam merkeze beleş araba dağıtıyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi Maymala geldik. Evet. Burası arkadaşlar böyle gibi soygun yerlere. Ama şu polis fark ederse bize böyle mal gibi ateş ediyor. Ölmeyiz inşallah. Evet. Böyle geldim arkadaşlar. Oğlum bu çok kasıyor. Evet. Böyle soygun yapabiliriz de yapamayacağız. Kime geliyor? Ölme. <laughs> Ya yeter ya, öldüm. Evet arkadaşlar, buldum ücretsiz galiba. Burası satılık. Ee, şuraya hemen yakın zaten. Şu köprü falan. Evet, evimi basıyoruz arkadaşlar ve sıfır T L'ye evimizi artık alıyoruz. Evet. Ve girelim bir.
Anam babam be.
Burası resmen bir harika.
Evet arkadaşlar, ee, buraya tuvalet banyo yaparız. Buraya oturma odası, mutfak. Eee e, oğlum <clears throat> ben burada yatsam buraya masa sandalye çekeriz aslında. Güzel fikir lan. Hemen dizelim eve arkadaşlar.
Hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı. Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Evet arkadaşlar, e, evimiz anca bu kadar oldu.
Siktir git evlat.
Burada evet, görmüş olduğunuz gibi yemek masası. Yemeğimizi burada yiyoruz. Her gün burada börek yiyorum. Burada e, sıçıyoruz. Burada duş alıyorum. Biraz lavabo. Burada televizyon izliyorum. Burada da yatıyorum. Burada dolap. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Güzel bir dans edeceğim şimdi, bekleyin. Neyini açayım? Pompala. Görüşürüz.